Artık kış aylarında da kavun yenebilecek sevgili izleyiciler. Manisa'nın Kırkağaç ilçesinin kokusu ve tadıyla ünlü kavunu soğuk hava depolarında saklanacak. Böylece Mart ayına kadar ilk günkü gibi taze kavun bulmak mümkün olacak.
Kırkağaç denilince akla ilk kavun gelir. Kokusu, lezzeti ve rengiyle bu kavunlar tüm Türkiye'den talep bulur. İzmir Balıkesir Karayolu'ndaki sergilerde de kavunlar alıcısını bekler.
Güzel mi?
Sevgili seyirciler, gerçekten inanılmaz lezzetli bir kavun.
Ürün evlerin altındaki depolarda asılarak korunuyor. Bu kavunlar ancak Aralık ayına kadar dayanabildiği için kaymakamlık kolları sıvadı. Ürünün uzun süre dayanması için soğuk hava depoları kuruldu.
Amacımız bu kavunlarımızı burada yaklaşık 5-6 ay gibi süre muhafaza altında tutup daha sonra Şubat gibi bu kavunları yüksek bir bedelle satıp çiftçimizin daha çok para kazanmasını sağlamaktı.
Yeşil oluyor. O biraz daha kışlık etine bu almaz.
Biz bu depoya bu kavunları koyduğumuzda bunların fiyatları 500 liraydı. Ama burada 3 ay sonra 4 ay sonra bunun fiyatı 2, 3, 4 ileriye doğru kaç defa ürün parası alacağımız o zaman gösterecek.
Şimdi kavunun 1 milyon 1,5 milyon satıyoruz. O zaman 3, 3,5, 5 milyon kadar çıkar tahmin ediyorum.
Kırkağaç'ta kurulan modern soğuk hava depoları sayesinde artık yol kenarlarında en az Şubat-Mart ayına kadar kavun görmeniz mümkün olabilecek.
Şimdilik ilçede 10'ar ton kapasiteli 12 depo kuruldu. Depolar ilçe geneline yaygınlaştırılacak.